Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir L G S iki bin yirmi altı yazın ders çalışma vlog çekmek istedim. Ee, şimdi ben e, normalde de kendim çalıştım bugün biraz. Ee, ama tamamen tamamlamadım. Şöyle kronometremi göstereyim. elli dört dakika olmuş. Ee, ama ben bunu uzatmak istiyordum. Bir iki saate falan çıkarmak istiyorum. Ee, o yüzden bugün birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Aslında ben bu sabah e, paragrafımı çözdüm. Ee, ondan sonra e, yedinci sınıf konularının önemli olanlarını tekrar etmeye başladım arkadaşlar. Ee, sadece ama bir iki konu anlatımı dinleyeceğim çünkü e, altyapım sağlam. E, o yüzden konuları biliyorum. E, çok fazla üstünden geçmeye gerek yok. Sadece bir konu anlatımı izleyip geçeceğim. Onda en önemli olan konulardan sadece e, cebirsel ifadelerden, e, ondan sonra rasyonel sayılara bakarım. Oran orantıdan bakarım. Şu an aklıma gelmeyen başka e, konular da olabilir. E, dediğim gibi bütün konulara bakmayacağım. Sadece önemli olanlara bakacağım. Dediğim gibi onları dinlemeye biraz başlamıştım ama tam olarak videoyu bitiremedim. E, sonra da saçlarımı <laughs> maşa yaptım bu şekilde. Şu an gerçekten düğün maşası gibi duruyor. Ama ben ilk başta böyle yapmayı seviyorum. E, çünkü bu zamanla açıldıkça çok tatlı bir dalgaya dönüşüyor. O yüzden şu an düğün maşası gibi duruyor. <laughs> Ama ben bu halini de çok seviyorum. Dedim hazır böyle bir şey yapmışken niye video çekmiyorum? Zaten siz benden çok fazla bu tarz böyle L G S iki bin yirmi altı ders çalışma vlog, başka şeyler falan çok fazla bekliyorsunuz. O yüzden ben de çekeyim dedim. Ee, şimdi dediğim gibi paragrafımı çözdüm. Durun sizlere onu göstereyim. Biliyorsunuz bu kitaptan paragraf çözüyorum. Ee, on beşinci günü bitirdim. Şu şekilde bir yanlışım çıktı. O yanlışımı da anladım zaten ama bir daha bir bakarım şu şekilde. Böyle bir yanlış. <laughs> Ee, dediğim gibi buna baktım. E, yirmi soruluk bu denememi çözdüm. Bugün kendime bu arada programı da yaptım ben. Çünkü video çekmek dediğim gibi aklımda olmadığı için programı falan her şeyimi hazırladım. Sizlere şimdi anlatacağım. Ee, şöyle paragrafımı kapatayım. Arkadaşlar bu arada size ne anlatacağım? <laughs> Benim poster notlarım geldi. Ben biliyorsunuz internetten K R Akademi'nin poster notlarını söylemiştim. Ve şimdi sizlere onları göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzeller. Şimdiden yani gerçekten bayıldım içlerini incelediğimden. Zaten dün bunlarla çalışmaya başladım. Bugün de çalışmaya devam edeceğiz. Ee, dediğim gibi bunu da e, internette vesaire birçok yerde görüyordum ve yani güzel olduğuna gerçekten inandıktan sonra e, siparişini verdim Trendyol'dan. Ve geldiler. Şu şekilde göstereyim bakın. Ya ben gerçekten çok sevdim. Türkçesi var. Ondan sonra fen bilimleri. Ya en çok fen bilimlerini çok sevdim diye söyleyebilirim. Matematik bu şekilde. İngilizce ve İnkılap ve din de aynı poster notun içerisinde. Bu şekilde ve ben gerçekten bayıldım. Şimdi sizlere biraz içlerini göstereyim. Bu arada hiçbir <laughs> reklam, işbirliği vesaire yok. Sadece öneri, tavsiye çünkü ben çok beğendim. Ee, zaten bugün bunlarla da çalışacağız. Biraz içlerini göstereyim.
Da, kamerayı çevirerek göstersem daha güzel olur. Şu şekilde fen bilimlerinden örnek vereyim. Çünkü ben bu yıl en çok fen bilimleri, matematik ve Türkçe kullanacağım gibi duruyor. En çok da fen. Ee, şöyle içlerindeki notları göstereyim. Zaten size videoyu atmıştım shorts olarak. Şöyle üzerinden e, fosforlu kalemle de önemli yerleri çizdim. Bu şekilde görselli bir şekilde çok güzel anlatıyor konuyu. Şöyle. Sayfaları çok güzel, renkli renkli. Bizim, yani biz öğrencilerin çalışma isteğini getirecek şekilde. Yani şuna bakar mısınız? Mutasyon, modifik-, modifikasyon falan. Adaptasyon. <laughs> Gerçekten şu fotoğraflara bakın, çok güzeller. Çalışma isteğini kesinlikle arttırıyor. Renkli renkli olması. Bütün sayfaları göstermeyeceğim. Şöyle bir örnek vereyim dedim. Şuna bakar mısınız? Gerçekten sayfaları çok güzel ve rengarenk. O yüzden gerçekten ben çok beğendim. Konuyla alakalı bilmeniz gereken neredeyse her bilgiyi içinde bulunduruyor. E, ama tabii ki gördüğünüz gibi mesela mevsimler ve iklime sayfa, sadece bir sayfa ayrılmış. Ve dediğim gibi bu bir sayfaya her şeyi sığdırmaya çalışmışlar. Mesela şu notlar gerçekten önemli. Onlar hakkında örnekler falan tabii ki verememiş ama e, bu sayfaya sığdırması açısından her şey var yani. E, ben gerçekten çok beğendim. Bugün de bunların e, matematiğinden çalışacağım. Dün de feninden çalışmıştım. Zaten size videosunu attım. Gerçekten çok beğendim. Diğer dersleri de özellikle. En çok feni kullanacağım gibi duruyor. Çünkü yani gayet güzel özetlemiş ve fen bu yıl biraz daha zorlaştı yedinci sınıfa göre ama halledebileceğimi düşünüyorum. Gerçekten benim yardımcım olacak bu sene gibi duruyor. Ben gayet beğendim gerçekten. İsterseniz gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Benim dediğim gibi hoşuma gitti. Şuna bakar mısınız? Çok güzel fotoğrafları var. Ya ben gerçekten çok beğendim. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok güzel. Şimdi kapağını bulabilirsem kapatacağım. Bu arada çok fazla sayfası var. otuz bir sayfa toplamda. Bu şekilde bugün de dediğim gibi matematiğinden çalışacağız. Şimdi bugün yaptığım programı göstereyim size. Şuradan. Canım Hello Kitty'li defterim. <laughs> Hello Kitty'li ve arkadaşlarım. Hello Kitty and Friends. <laughs> Bunları göstereceğim. Şimdi size programımı buradan okuyacağım. Sayfamı bulabilirsem. Evet. E, dün bir Temmuz'du. Bu arada Temmuz'a girdik. Temmuz benim doğum ayım. Biliyorsunuz yirmi yedi Temmuz doğumluyum. <laughs> Temmuz benim doğum ayım dediğim gibi. O yüzden çok mutluyum Temmuz'a girdiğimiz için. Dün paragraf denememi çözdüm tabii ki, yirmi soruluk klasiğim. E, poster notlardan mevsimler ve iklimin sadece mevsimler bölümüne çalıştım. Bu arada ben mevsimler ve iklimi fende bitirmiştim. E, ama bu fen, poster notları daha yeni satın aldığım için tekrar amaçlı oradan okudum.
Ee, daha sonra e, tekrardan Türkçeden e, poster notlardan fiilimsi tekrar yaptım. O da gerçekten güzel oldu. Fiilimsiyi de biz dershanede bitirmiştik ama evde hiç çalışmamıştım. Ona hem dershanede aldığımız notları okudum hem de K R Akademi'nin poster notlarından okudum fiilimsiyi. Ve gerçekten gayet güzel oldu. Dün de bir buçuk saat çalışmış oldum. Bence tatil için yeter de artar bir süre. <laughs> Bu arada ben çok fazla süreyle çalışmıyordum. Ancak bunu aldım. Bu arada L G S öğrencisi olmak için her şeyimi hazırlıyorum. <laughs> Kronometreye tik atabiliriz. Poster notlara da <laughs> tik atabiliriz. Gerçekten almazsam olmaz gibi bir şey oluştu yani. Ee, bu şekilde bir kronometre sayaç aldım. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ee, buradan modları var. Alarm kurabiliyorsunuz. Çalıyor böyle. Time saati gösteriyor. Daha sonra bir dakika. Bunun yanlış olmuş. Bu da timer. Zamanlayıcı. Buradan da e, ne kadar sürede ders çalıştığınızı hesaplayabiliyorsunuz. Ya ben gerçekten çok sevdim. Biliyorsunuz bu herkeste olan klasik şu Kenko e, sayaç var. Ya ben onu söyleyecektim ama gerçekten görünüşüm bu daha güzel geldi. Çünkü o biliyorsunuz böyle küçük bir şey. Ve bunun şu beyazlığı falan çok hoşuma gitti. Bu arada arkası magnetli. Ben denedim. Buzdolabına bile yapışıyor. <laughs> Manyetik alanlara yapışıyor. Çok güzel yani, ben çok beğendim. Dediğim gibi bugün elli dört dakika çalışmışım ama bunun için de birazcık böyle süreyi durdurmadığım anlar olabilir. O yüzden böyle kırk beş ya da elli dakika diyelim. O şekilde dediğim gibi sayacımı da sipariş ettim. Şeylerimi de söyledim. Artık tamamen bir <laughs> L G S öğrencisiyim. Dediğim gibi ben çok fazla süre tutan bir insan değildim ders çalışırken. Özellikle yedinci sınıfta hiç tutmuyordum. Soru hesabı yapıyordum. Ama dediğim gibi bu sayacı alınca artık süre hesabı da yapmaya karar verdim. Bu şekilde yani. Bugün de nasıl çözeceğim? Şöyle programımı hazırladım. Şurası bugünün programı. Size okuyayım şimdi. E, paragraf denemesini çözdüm dediğim gibi. Matematikten konu tekrar yapacağım. Çarpanlar ve katlardan. Şimdi biz e, dershanede çarpanlar ve katları bitirmiştik. Bu arada ben dershaneye gidiyorum. Bilmeyenler için. yedinci sınıfta da başlamıştım. Daha önce hiçbir dershane deneyimim yoktu. yedinci sınıfta gitmeye başladım. sekizinci sınıfta devam edeceğim. Allah izin verirse. E, dediğim gibi matematik konu tekrarı yapacağım. Poster notlardan yapacağım onu. Buraya sığdıramadığım için tam yazamadım. Ha yok pardon. Matematik konu tekrarını dershanede e, tuttuğumuz nottan yapacağım. Dediğim gibi dershanede birinci üniteyi bitirdik matematikte çarpanlar ve katları. Bu arada benim kaçıncı ünitede olduğumu çok soruyorsunuz ama şöyle bir sıkıntı var. Yani ben sıkıntı değil de mesela ben ilk üniteyi e, dershanede biz mesela fende ilk ünite mevsimler ve iklim. Onu ben kendim işledim. Biz dershanede direkt D N A daha önemli olduğu için D N A ve genetik kodu işlemeye başladık. O yüzden yani ben iki ünite bitirdim diyemiyorum aslında. D N A'yı okulda, e, dershanede bitirdik. Daha evde tam olarak işleyemedim. Evet, hatta hiç işleyemedim. O yüzden yani bir öyle bir şey var. E, matematiği de dediğim gibi dershanede birinci üniteyi bitirdik. Şimdi ben de evde çalışacağım bugün.
Poster notlardan çarpanlar ve katları okuyacağım. Defterden matematik konu tekrarı olarak onu yapacağım. Ee, daha sonra çarpanlar katlardan soru çözmeyi düşünüyorum. Heh, buradaki matematik konu tekrarı yazdığım şeyi anlamamışım <laughs> arkadaşlar. Şu an fark ettim. Matematik konu tekrarı yedinci sınıf konuları arkadaşlar. Biliyorsunuz yedinci sınıfın temelini oluşturan ve sekiz içinde önemli olan belli başlı konular var. Mesela cebirsel ifadeler, mesela rasyonel sayılar, oran orantı vesaire vesaire. O yüzden bunları ben aslında tekrar etmeye karar verdim. Aslında gerçekten çok iyi biliyorum. Sadece bir tık oran orantıyı unutmuş olabilirim. O da ters orantı. Bir tık, bir tık. Hatta onu hatırlıyorum gibi bir şey. O yüzden çok detayına inmeden sadece konu anlatımı dinleyerek onları bir tekrar edip tekrardan sekizinci sınıf konularını geçmeyi düşündüm. Onları bir aradan çıkaralım çünkü yedinci sınıf temelini sağlam tutmak gerekiyor. Ne kadar iyi olsam da videolarını da izleyeyim dedim. O yüzden buraya matematik konu tekrarı yazmışım. Dediğim gibi bugün yapacaklarım bu kadar. Ee, bu arada çarpanlar katlar soru çözümü söyle, yazmışım. Ama ben daha dediğim gibi hiç sekizinci sınıf için böyle e, bir test kitabı almadım. Bu paragraf ve konu anlatımı dışında test kitabı değil o zaten. Ee, dediğim gibi daha almadım ama bunu dershanede hocamız bir tane çıktı dağıtmıştı. Ee, oradan e, yaz kampı için zaten vermişti. Oradan soru çözeceğim. Bu şekilde yani bugünün programı da, bu arada çok uzun konuştum ama bu video gayet uzun olacak. Siz de zaten bu tarz videoları seviyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden bir sıkıntımız yok. Ee, şimdi bunu kapatıyorum. Ee, bu arada videoyu tabletten çektiğim için size <laughs> gösteremeyeceğim. Stickerlarım fırladı. Ee, bu videoyu tabletten çektiğim için size gösteremeyeceğim. Ama e, ben dediğim gibi cebirsel ifadelerle ilgili konumu dinleyeceğim. O zaman dinleyelim ve daha sonra ben size saat şeyini tekrardan veririm. E, son güncellememizi. <laughs> O zaman ben e, konu anlatımı izlemeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi konumuzu izledim. Zaten birçok kısmını izlemişim. Saati göstereyim. <laughs> Sadece çok az eklenmiş oldu. elli sekiz dakika gösteriyor şu an. Çünkü yani çok az kalmış. Ben bayağısını izlemişim. Aslında daha fazlaydı ama ben örüntü kısmını izlemedim. Ee, videoda e, cebirsel ifade ve örüntü aynı videoya konmuş. Ee, ben çok uzun sanıyordum. Meğerse direkt örüntüye geçti şu an. O yüzden ben de videoyu kapattım. E, çünkü örüntüler yani bilmiyorum. L G S için çok önemli mi? Bence değil. O yüzden <laughs> e, izlemedim onu. Ve bu arada ben konuları bir günde işleyecektim aslında. Bu arada bakın <laughs> saçımı topladım bir şekilde tokayla. E, neyse. E, aslında tüm video, gün, videoları bir günde izleyecektim ama ondan vazgeçtim. Bugün sadece cebirsel ifadeleri izledim. Çünkü başka şeyler yapmak istiyorum. Gerçekten yani zaten bildiğim konuydu. Sıkıldım <laughs> izlerken. Çünkü gerçekten iyi bildiğim konu ve basit bir konu zaten. O yüzden çok fazla üstünde durmadım. Neyse, yarın devam edeceğim diğer konulara. Ee, o şekilde şimdi diğer maddelerimizi yapmaya geçelim bence. Şimdi defterimi göstereyim sizlere. E, çarpanlar ve katları buradan bir güzel bir şekilde okuyacağım.
Önce bundan okumaya karar verdim poster notlardan önce. Şimdi sizlere göstereyim bu şekilde. Çarpanlar ve katlar, asal sayılar, çarpan ağacı vesaire, asal çarpan algoritması. Zaten biz bunları altıncı sınıfta gördüğümüz şeyler şu ana kadar konuştuğum kısımlar. Aralarında asal sayılar var. Bence basit bir konu. Ee, EBOB, EKOK var. Bu arada EBOB, EKOK ya gerçekten güzel bir konu. Ben en çok EKOK'u sevdim aralarında. Yani ne bileyim EBOB çok hoşuma gitmedi. Ama EKOK'un soruları vesaire yani daha güzel. Daha yapabildiğimi fark ettim. EKOK daha iyi benim için. Ben gerçekten EKOK'u daha çok beğendim. <laughs> Siz hangisini daha çok sevdiniz? <laughs> Yorumlara yazabilirsiniz diyormuşum. İsterseniz yazabilirsiniz bu arada gerçekten. Ben EKOK'u daha çok sevdim yani açık konuşmak gerekirse. Dediğim gibi bu şekilde biz notlar almıştık. Soru çözümü falan yapmıştık dershanede. İşte onları tekrar edeceğim. Şu şekilde göstereyim. Zaten EBOB EKOK çok fazla soru tarzı görüldüğünde halledilebilir bir konu bence. Ee, ama dediğim gibi çok fazla soru tarzı görülmeli ve kolaydan zora gidilmeli diye düşünüyorum. Şimdi ben bu notları okuyacağım. Biraz uzun sürecek galiba. Çünkü böyle anlayarak yavaş yavaş okuyacağım. Bir de matematik. O yüzden biraz uzun sürebilir. Şimdi okumaya başlıyorum. Size hızlı şekilde çekeceğim. Umarım hızlıca biter. Süremizi de başlatalım. Evet, ben artık okumaya geçiyorum. Arkadaşlar ben sonunda yazdıklarımı okumayı bitirdim ama tahmin ettiğim kadar uzun sürmedi bu arada. Şimdi size saati göstereyim. bir saat yirmi iki dakika çalışmam olmuş. Saati göstereyim derken bu benim çalıştığım saat. Yani normal olarak aslında <laughs> saat dördü kırk geçiyor. Ee, dediğim gibi bir buçuk saate yakın çalışmış oldum. Ee, bu arada notlar sandığımdan daha kısa sürdü okuması. Ve bu arada anladım. O yüzden çok mutluyum. Sadece anlamadığım bir iki soru vardı. O da soru olarak değil de sorudaki bir kısmı tam anlayamadım gibi. E, ama onda da çok sıkıntı çekmedim açıkçası. E, bu şekilde bu şimdi bittiği için gerçekten çok mutluyum. Şimdi de e, K R Akademi'nin poster notlarından tekrar edeceğim ve daha sonra soru çözümüne geçeceğim. Çarpanlar ve katlar bence gayet güzel bir konu bu arada. Benim hoşuma gitti. Yani özellikle EKOK'u çok <laughs> seviyorum. Aslında EBOB'u da güzel yani. Bu arada EKOK'u çok seviyorum deyip yani şey gibi anlaşılmış oluyor birazcık. EBOB'u sevmiyorum şimdi, öyle bir şey yok. <laughs> EBOB'u da seviyorum ama dediğim gibi en çok EKOK. Neyse. E, şimdi dediğim gibi K R Akademi'nin poster notlarından da e, konuyu tekrar edeceğim. Sonra çok şükür ya Rabbim soru çözümüne <laughs> geçeceğiz. Gerçekten kaç gündür içim dışım konu oldu. Konu çalışıp duruyorum. Artık soru çözmek istiyor bu can. <laughs> Artık poster notlara geçebiliriz. Kamerayı biraz bu tarafa çevirdim. <laughs> Ve bu arada poster notlarda matematik en altta kalmış. <laughs> Onu zor bir şekilde çıkardım. Şimdi bundan çalışacağım. Durun sizlere bir kapak fotoğrafı çekelim.
Evet, şimdi açıyorum. Matematiğini ilk defa çalışacağım bu arada, o yüzden çok heyecanlıyım. Bu arada bakayım çarpanlar ve katlardan ne kadar var? bir, iki, kaç sayfa var? üç, dört, oo bayağı sayfa varmış. dört sayfa var. Hatta aralarında asal sayılar da çarpanlar ve katlara giriyor. O yüzden beş sayfa. Gerçekten bayağı fazla. Sonra üslü ifadelere geçiyor. Bugün tüm sayfaları yapabilir miyim bilmiyorum ama gerçi yaparım gibi geliyor. Yaparım ya. İnşallah yaparım. Sonra üslü ifadelere geçiyor. Bu arada üslü ifadeleri çok merak ediyorum bu yıl. Biraz zor. Bir tık. Kareköklü ifadeler en çok istediğim. Zaten çalışmıştım ben bunu yedinci sınıfın belli bir döneminde ama unuttum tabii ki. <laughs> O yüzden içini inceliyorum. Veri analizi, basit sayıların olma olasılığı falan cebirsel ifadeye geçiyor sonra. Neyse. Ee, şimdi ben dediğim gibi çarpanlar katları yapıyorum. Yapabildiğim kadarıyla. Umarım bitirebilirim beş sayfayı. Şimdi buradan bir tane kalem alayım. Şöyle. Mavi mavi buna uyar diye düşündüm. Artık çalışmaya başlıyorum. <laughs> Süremi de açayım. Ve sizlere hızlı çekimde çekeceğim. Arkadaşlar şu anda e, konuları okumamı ve çalışmamı bitirdim. Poster notlarımdan. Ve gerçekten o kadar iyi anladığımı hissediyorum ki soruları da yapabildim. O yüzden çok mutluyum. Gerçekten şu an benden mutlusu yok. <laughs> Çünkü konuları, e, konuyu anlamak değil, önemli olan zaten soruları çözebilmek. Soruları genel olarak çözebildim. Yapabildim. Sadece anlamadığım birkaç bir şey var ama o kadar da olur. <laughs> Onlar da zamanla oturur diye düşünüyorum. Yani çarpanlar ve katları çok güzel bir şekilde hallettim. Sadece şu son okumam gereken bir EBOB, EKOK detay bilgiler bir sayfası var. Ama gerçi o da Akarya Akademi'nin sayfasında olan bilgilerdi ama tekrar okurum birazdan. Okumadığım bir iki bir şey kaldı çünkü orada. Onları tekrar okurum ama artık bir molaya çıkmak istiyorum. Kendime Fusti doldurdum. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle kendime Fusti doldurdum. Biraz da buz attım içine. Şimdi balkona geçeceğim ve bunu içerken biraz keyif yapmak istiyorum gerçekten. Size kronometremi göstereyim. Şu şekilde bir saat elli üç dakika. Ama aa, durdurmayı unutmuşum. Ama bazı zamanlarda durdurmayı unutuyorum. Bazılarını da açmayı unutuyorum falan. O yüzden iki saat diyebiliriz buna. Bu şekilde yani. Çok güzel bir şekilde anladım. O yüzden çok mutluyum. Artık birazcık keyif yapma vakti. Şimdi dediğim gibi balkona geçeceğim. Ee, orada dediğim gibi biraz bunu izleyip internete falan bakarım belki. Ama tabletin şarjı yok. Neyse orada şarj takarım. Ee, dediğim gibi o şekilde. Yani konuyu anladığım için çok mutluyum şu anda. Evet, şimdi tekrardan masa başına geldim. Ee, dediğim gibi verdiğim arada e, içeceğimi içtim ve sizlere bu videonun e, bu kısmına kadar olan kısmını editledim. E, şu anda video gayet güzel gidiyor. Umarım beğenirsiniz ama bence çok güzel bir video oldu. E, şimdi dediğim gibi testlerimi önüme aldım. Bu arada biraz da masamı topladım. Şu şekilde görünüyor. Çok gösteremedim çünkü tablet şarjda duruyor şu an. E, şöyle gördüğünüz gibi Kağıtlarım var. Şöyle çözülmüşleri de var. Boş olanları da var. Ya boş olanlarından çözebildiğim kadar çözeceğim. Tabii konuyu da yeni öğrendiğim için ve daha e, sekizinci sınıfa geçmediğim için <laughs> e, biraz fazla yanlışım çıkabilir. Ama inşallah çıkmaz. Çünkü anladığımı hissettim. Şu şekilde yapamadıklarım da vardı. Ama bunlara sonra bakarım gerçekten. Ben şimdi başka bir teste başlamak istiyorum. Şuradan seçelim. Bu arada bunu arkalı önlü. Evet. Buradan başlayabilirim. Çözebildiğim kadar çözeceğim. Umarım güzelce yaparım. Şimdi e, süremi tekrardan başlatıyorum. Ve sizlere çekiyorum. Arkadaşlar ben şu an sadece sekiz <laughs> sorumu çözdüm. Gördüğünüz gibi iki saat yirmi dört dakika oldu. Bunu da durdurayım. Yani bu şekilde sorularımı çözdüm. Ee, ama e, burada bir tane çözemediğim soru var. Diğerlerinde de yani gerçekten çözerken çok zorlandım. Yani bilmiyorum, doğru mu <laughs> kontrol edeceğim birazdan ama zamanla oturur. O yüzden sıkıntı yok, stres yapmayalım. Şimdi size göstereyim. Evet arkadaşlar, ben sorularımı az da olsa çözdüm. Yanlışlarıma büyük ihtimalle yarın falan bakarım. Bayağı çıktı ama olsun, anlarsak bir sıkıntı <laughs> olmaz. Ee, şimdi dediğim gibi e, videomu kapatmaya karar verdim. Zaten yapacaklarımın hepsini yaptım. Bu arada bugün de yaklaşık iki buçuk saat ders çalışmış olduk. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.